Galatasaray'ın hatırlarsanız en büyük başarılarından bir tanesini UEFA Kupası'nı herkes hatırlıyordur. iki bin yılında Galatasaray'ın aldığı bu kupa Galatasaray Müzesi'ndeki en değerli kupalardan bir tanesi oluyor. Peki UEFA Kupası'nı nasıl aldı, kimlerle oynadı ve kaç kaç yendi? Bunların hepsini birazdan birlikte hepsini açıklayacağız. Hadi gelin videoya geçelim.
Galatasaray Şampiyonlar Ligi'de, kısacası bizim UEFA maceramıza başlamadan önceki ilk durağı olarak Şampiyonlar Ligi'ne katılmak adına playoff oynadı. Oynadığı playoff maçı Avusturya temsilcisi Rapid Wien'di. Galatasaray ilk maçı üç sıfır, ikinci maçı ise Türk Telekom'da bir sıfır kazanarak bitirdi. Ya Türk Telekom demeyelim de Galatasaray'ın stadı. Böylece gruplara kalmaya da hak kazandı. Grubu da gerçekten çok tehlikeliydi. Grubunda Chelsea, Milan, Hertha Berlin vardı. Galatasaray'ın bu gruptan üçüncü olacağı zaten söyleniyordu. Ama grubunda Hertha Berlin'in Galatasaray'ı geçebileceği ya da Milan'ı geçebileceği daha doğrusu hiç kimse beklemiyordu. Galatasaray bu grupta üçüncü olarak UEFA Avrupa Ligi'ne gitti. UEFA Avrupa Ligi'nde de başarılar yakalamıştı. Bu grupta en şaşırtıcı şey Hertha Berlin'di gerçekten ve Milan sonuncu. İlk maçını Galatasaray on dört Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda Hertha Berlin'e karşı oynadı. Maçta rakip takımda Pretez adlı oyuncu on ikinci dakikada gol atarken hemen bir dakika sonra Wars'un golüyle skor iki sıfırdı. Galatasaray ilk yarıda ilerleyen dakikada Hakan'la yirmi üçüncü dakikada golü buldu ve dakikalarında ise Hacı'nın seksen altıncı dakikada kullandığı penaltıyla iki ikiye getirerek maç iki iki bitti ve Ali Sami Yen'de yirmi üç seyirciyle, pardon konuşamadım, yirmi üç bin seyirciyle bitirdi. Hakem de İsviçreliydi. Onlar çok önemi yok. Kısacası bir puan ilk maçta kazandı. yirmi bir Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda Milan deplasmanına çıkan Galatasaray ilk yarının sonunda Arnold Leonardo'nun kırk dördüncü dakikada Milan bir sıfır öne geçiyor. Hemen bir dakika sonra Hancko'nun golüyle de ilk yarıyı iki sıfır maalesef mağlup tamamlıyoruz. Galatasaray ikinci yarıda iyi bir futbol sergiliyordu ve ikinci yarıdaki ellinci dakikada Ümit'in golüyle skor iki bire geldi. Ancak maalesef Galatasaray güzel oynadığı maçı yine kazanamıyor ve grubunda hala bir puan var. Ve maça otuz yedi bin sekiz yüz yirmi iki kişi katılmış. Hakem de İskoç'tu. Güzel maç.
yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda üçüncü Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü maça çıkan Galatasaray Chelsea ile deplasmanına gidiyor. Deplasmanda Chelsea'ye karşı elli beşinci dakikada Pedro Cusco Chelsea'ye bir sıfır getiren golü atıyor ve maç bir sıfır mağlubiyetle bitiyor.
Dördüncü maçını on dokuz Ekim bin dokuz yüz doksan dokuzda oynayan Galatasaray Türk Ali Sami Yen Spor Kompleksi'nde otuz iki ve kırk dokuzuncu dakikada Filho'nun, elli dördüncü dakikada Zolo'nun ve yetmiş dokuzuncu dakikada Vise'nin ve son olarak seksen sekizinci dakikada Ambrosettio'nun golüyle Chelsea beş sıfır tarihi bir fark kazandı Ali Sami Yen'de. yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz doksan dokuzda beşinci maça çıkan Galatasaray Hertha Berlin'i deplasmanda dört bir yenerek harika bir skorla üç puanı alıyor. otuz altıncı dakikada Sani penaltıyla Redgal bir sıfır Almanya'da ilk yarı böyle bitiyor. İkinci yarıda Hakan'ın altmış altı ve kırk sekizinci dakikada attığı gollerle iki bir öne geçiyoruz. Tugay'ın attığı golle üç bir öne geçiyoruz. Ve doksanıncı dakikada Okan'ın golüyle maç dört bir bitiyor ve üç puanı Galatasaray bu maçta deplasmanda alıyor. Ve çok zor geçen ve tam bir ölüm kalım maçı olan gruptaki son maçı üç Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz oynayan Galatasaray üç iki kazandı Milan maçı oluyor ve ilk golü Weah'la yirminci dakikada Milan atıyor. Diğer golü ise maçı bir bire götüren Galatasaray'da Kobel atıyor. Ve devam eden dakikalarda Milan ikinci yarıda elli birinci dakikada Guinti'nin golüyle iki bir öne geçiyor. seksen yedi Hakan'ın golüyle iki ikiye getiriyoruz. doksan dakikada Ümit'in kullandığı penaltıyla üç iki kazanıyoruz. Böylece grubunda yedi puan toplayarak üçüncü sırada bitiren Galatasaray H grubunda üçüncü bitirip UEFA Avrupa Ligi'ne gidiyor. UEFA Avrupa Ligi'nde ise bakalım ne yapacak. Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü sırada bitirdiği için Galatasaray UEFA Avrupa Ligi'ne gidiyor ve son otuz iki turundaki rakibi olan İtalya temsilcisi Bologna'yı ilk maç bir bir beraber kalırken ikinci maç iki bir yenerek adını son on altıya yazdırıyor. Ve Galatasaray'ın muhteşem maçı. Son hafta Galatasaray'ın rakibi Almanya'nın en güçlülerinden Borussia Dortmund oluyor. İlk maç iki sıfır kazanan Galatasaray bu büyük galibiyetin ardından ikinci maçını berabere kalarak sıfır sıfır beraberlikle bitiriyor ve böylece Galatasaray adını çeyrek final yazdırarak Avrupa'da tekrar zafere doğru gitmeye devam ediyor. Çeyrek finalde İspanya temsilcisi Rocamadour ile eşleşen Galatasaray ilk maçı dört bir harika bir skorla kazanıyor ve büyük avantajı eline alıyor. İkinci maç ise iki birlik bir galibiyetle tekrardan kazanarak Galatasaray adını yarı finale yazdırıyor. Yarı finalde kadar çıkan Galatasaray yarı finalde Leeds United'ı konuk ediyor ve İngiliz temsilcisinin ilk maç iki sıfır Ali Sami Yen'de yeniyor. Diğer maç ise iki iki beraber kalarak adını UEFA Avrupa Ligi'nde Arsenal'ın rakibi olmak üzere finale yazdırarak yoluna devam ediyor.
Ve o harika final maçı başlamıştı ve Galatasaray bu maç inanılmaz zorladığı maçı kazanmak için zorladığı bir maçtı. Galatasaray maçı Ergün'ün penaltısıyla, Hakan Şükür'ün penaltısıyla, Ümit Davala'nın penaltısıyla ve Popescu'nun penaltısıyla kazanırken Suker ve Vieira'nın kaçırdığı, kaçırdığı penaltılar sayesinde Galatasaray maçı penaltılarla alıyor ve UEFA Kupası'nı kazanıyor.
Haydi Popescu. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Gol! Gol! Kupa bizde.